Neler yapabiliriz? <clears throat> Nasıl ki zahiri olarak ayetler tecelli ediyorsa, zahiri olarak her imtihan bir ayetse, her olay, her mesele bir ayet olarak okunması gerekiyorsa, bir de manevi olarak o ayetler içinde neyi barındırır? Bir de oradan okumak gerekir. Enfüsteki ayetleri okumak gerekir. Evet, deprem olmuştur. Binlerce insan enkaz altında kalmıştır. Ama bir de manevi deprem vardır. Manevi deprem. Manevi olarak deprem olup enkaz altında kalanlar vardır. Nedir manevi deprem? Her imtihan bir sarsıntı, bizi sarsan her imtihan bir sarsıntı, bir depremdir. <clears throat> Bu bazen yokluk olur, bu bazen bir yakınımızı kaybetmek olur, bu bazen sevdiğimiz birini kaybetmek olur, bazen dedikodular olur, bazen iftiralar olur, bazen bir bela olur, bir musibet olur, bir hastalık olur. İnsanı sarsar. Evet. Deprem olur. Eğer imanı sağlam değilse, sağlam bir şekilde bir tevhide iman etmemişse, tevhid ile iman etmemişse, kamil manada la ilahe illallah diyememişse, enkaza döner ve kendisi de o enkazın altında kalır. Bu bazen musibet bela olur, bazen bir şeyleri Allah'tan ister, Allah onu vermediği için oradan sarsılır, yıkılır ve enkazın altında kalır. Bir de bakar ki karanlıkta kalmış, gönlü onunla meşgul olmuş, farkında olmadan Rabbini hesaba çekmiş, neden, niçin diye hesaba çekiyor, enkazın altında kalmış. Depremleri hep, manevi depremleri hep yaşıyoruz. Her gelen imtihan, her gelen Allah'ın celal tecellisi bizde deprem yapıyor. Eğer sağlam değilse gönül alemi, sağlam inşa olmamışsa, aşkla, muhabbetle, imanla, tevekkülle, Rabbine güvenle eğer inşa olmamışsa yıkılır. Yıkılır ve insan o enkazın altında kalır. Ne yapar o zaman? Feryat eder. <clears throat> Şu anda öyle midir? Evet. Belki enkazın altında olmayan istisnalar kaideyi bozmaz. Bütün ümmet enkazın altındadır ve hepsi feryat ediyor. Hepsi feryat ediyor, hepsi şikayet ediyor. Şükrünü kaybetmiş, sabrını kaybetmiş. Dolayısıyla Allah'a tevekkülü kaybetmiş, imanını kaybetmiş ve feryat ediyor. Enkazın altında. Bütün peygamberler geldiğinde o enkazın altında kalanları ne yapar? Tevhide davet ederek, imana davet ederek, kendindeki imanı vererek ne yapar? Onları enkazın altından çıkarır, onları gökteki yıldızlar mesabesine getirir. Göklere çıkarır onları. <clears throat> Aynı şekilde kıyamete kadar böyledir. Eğer biri dışarıdaysa o enkazın altındakilerine yardım etmesi gerekir. Nasıl ki zahiri olarak enkazın altındakilerine rahmet ediyorsak, onları çıkarmak istiyorsak, çıkarabilmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyorsak, aynı şekilde manevi olarak enkaz altında kalanları da öyle çıkarmaya çalışmamız gerekir. Karanlıkta kalmış, Rabbini unutmuş, takdirini unutmuş, hükmünü unutmuş, imtihanları unutmuş, hayatın bir imtihan olduğunu unutmuş, asıl hayatın ahiret hayatı olduğunu unutmuş. Biliyor ama gönül itibariyle gönlü onu tasdik etmemiş, nefsi onu kabullenememiş ve tasdik etmemiştir. Dolayısıyla nefis enkazının altında kalmış. Nefis enkazının altında kalınca bu küfür enkazıdır, şirk enkazıdır, nifak enkazıdır, günah enkazıdır, Rabbine güvenmeme, tevekkülsüzlük enkazıdır. <clears throat> Allah hakkında suizan enkazıdır, şeytanın verdiği vesvese enkazıdır. Enkazın altında, manevi olarak enkazın altında. Eğer o enkazın altında hayatı öyle tamamlarsa ebedi hayatını kaybeder. Zahiri enkazda dünya hayatını kaybediyor ama manevi enkazdaki ebedi hayatını kaybediyor. Hangisi daha büyük tehlikede? Manevi enkazın altında olanlar. Bu zahiri enkaz, bu zahiri olarak Allah'ın bu celalinin tecellisi insanları aynı zamanda manevi enkazdan çıkarmak içindir. <clears throat> Kıyamete kadar bütün peygamber varislerinin işi budur. İnsanları enkazdan çıkarmak. Öyle buyurmuştu ayet-i kerimede. Size bir Resul gönderdik.
Yükünüzü indirsin. Zincirlerinizi çözsün. Yük. İşte enkazın altında, zincirle bağlanmış. İnsan bu şerefi tabi Allah vermiştir. Yaratılmışlar içinde Allah'ın ruhundan nefedip yeryüzünde kendisine halife kıldığı, evet, abdi, göklerin yerlerin taşıyamayacağı emaneti yüklemiş ona. İnsan şerefini, kıymetini, değerini unutmuş, bir avuç toprağa minnet etmiştir. Allah da uyarıyor, ikaz ediyor, kendine davet ediyor. Hepsi onun rahmeti. Hepsi onun rahmetinden. Onun için imtihanlar bitmez. Nasıl ki yağmur yağmayınca kıtlık oluyorsa, yağmurun yağacağını biliyorsak, depremleri de öyle bilmemiz gerekir. Ama neyi ne zaman yapacağını, yağmuru nerede, ne zaman, ne kadar yağdıracağına o karar verir. Hüküm O'nundur. Bu depremler için de öyledir. Nerede, ne zaman, ne kadar sarsacağını o biliyor. Kimse bilebilir mi? Hayır. Ama olacağını biliyoruz. Onun takdiridir. Onun için bize de düşen, nasıl yağmurda tedbir alıyorsak, aynı şekilde deprem içinde öyle tedbir almamız gerekir. Tedbir alınca takdir iptal mi oluyor? Haşa. Takdir yine gelecek. Bununla beraber eğer insan takdiri oradaysa Allah oraya yürütür. Misafir olarak oraya gider, yine orada enkazın altında kalır. Yolcudur, yine yolda enkazın altında kalır. Allah'ın herkes için bir takdiri vardır. Onun için Rabbimizin takdirine bakıp boyun büküyoruz. Elimizden gelen bir şeyi ihmal etmişsek ona tövbe edip, istiğfar edip gereğini yapmaya çalışıyoruz. İşte Allah'ın büyük takdirinin içinde kul takdirini yapıyor. Onun kendi takdiri ona ya kazandırır ya kaybettirir. Allah doğru yap dedi. İman da bellidir, küfür de bellidir. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun dedi. İstersen Rabbini kabul edersin, istersen kabul etmezsin. İster onun takdirini kabul eder, ister kabul etmezsin. İster imtihanları imtihan olarak görür, ister sadece musibet, bela olarak görürsün.
Bu tercih kula aittir. Onun kendi tercihi, kendi takdiri ona kazandırıyor ya da kaybettiriyor. Kulun bunu unutmaması gerekir. Onun takdirine itiraz edince kul takdiri değiştirmiş oluyor mu? Hayır. Sadece kendi kendini kötü duruma düşürmüş olur. Kendi acziyetini, kendi daha doğrusu bedbahtlığını ortaya koymuş olur. Oysa ki takdire rıza göstermesi gerekir. Bir eksik, bir yanlış varsa onu düzeltmeye çalışması gerekir. Rabbinin emrettiği gibi. Allah ölümü ve hayatı yarattı ki hanginiz güzel yaparsınız? Allah yaptığını güzel yapanları sever dedi. Onun için yaptığımızı güzel yapmaya, doğru yapmaya çalışıyoruz. Bununla beraber Allah çok çok tevbe edenleri sever dedi. Bir şey ki bizim çok çok tevbe etmemize sebep olduysa o rahmettir. Onun için böyle bütünü görmek lazım. Hem Rabbimizin muradına bakmamız lazım, hem kendimize bakmamız lazım. Hem bir kul olarak bakmamız lazım, hem de ilahi bir nazarla nazar etmemiz lazım ki doğruyu görmüş olalım, hakikati anlamış olalım, Rabbimizin ismine okumuş olalım, ne yaptığımızı, ne yapacağımızı da bilmiş olalım. İnşallah her şeyden bir ders çıkarırız. Ayetleri doğru okuruz. Eğer bir yanlış yaptığımızda zararı sadece bize ise cezasını Allah dilerse affeder, dilerse cezalandırır. Ama başkaları bundan zarar gördüyse Allah onu affetmem dedi. Onun cezasını çekeceksin. Başkasına zarar vermiş çünkü.